Merhaba arkadaşlar, ben Buse Sağer. Bugün sizlerle yeni bir video ile birlikteyim. Bu video başlıktan da anladığınız gibi 100 kat çorap challenge. Tabii ki bu videoyu tek yapmıyorum. Ortak bir video olacak. Kim daha fazla yapabilirse kazanacak. Yani çorap geçirebilirse kazanacak. Emin'le Emin09'la ortak videomuz. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. İsterseniz çorapları ayağımıza geçirmeye başlayalım.
Like a thief in the night, I'm coming for your heart, I'm coming for your heart. This time it's anything goes. I guess I'm just a selfish ghost, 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 ghost. Just a selfish ghost. I know you're scared because somebody told you I was up to no good. But I'll be here waiting for the chance to take you out this neighborhood. There's a whole wide world for us to
Ayağım şimdiden kas katı oldu ve çoraplar geçmiyor artık. Yani kaç kat oldu saymadım ama bayağı bir çift giydim. Yani kaç çift giydim? 3-4 çift falan giydim herhalde. Şimdiden böyle oldu. 100 çifte hiç düşünemiyorum. Valla bilemeyeceğim ne olacak artık bunun sonu.
Just a selfish ghost. Like a thief in the night. Like a thief in the night. Just a selfish ghost. Just a selfish ghost.
Just a selfish ghost, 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 ghost. Like a thief in the
Evet arkadaşlar, şu an kaç çift girdiğimi gerçekten bilmiyorum ama artık ayağım uyuşmaya başladı ve artık gerçekten çoraplar üst üste geçmiyor. Yani kas katı oldu bile denilebilir. Yani çok kötü ayağım uyuştu şu an, onları nasıl çıkartacağımı dahi bilmiyorum. Eminciğim, buradan sana sesleniyorum. Kaç çift yaptın bilmiyorum ama ben 20 tane bile yaptığımdan şüpheliyim şu an. 100 katı bırakın. Hani gerçekten iç içe geçmiyor yani, çorapları giyemiyorum ben şu an. Ve <laughs> ayağım çok acıyor. Ama gerçekten hani çok zor bir şey. Bir saattir falan uğraşıyorum ben herhalde. Bayağı yoruldum. Hani ayağımı hissetmiyorum şu an. Çoraplar üst üste geçmiş durumda. Hani çok acıyor şu an. Ayağım uyuştu. Ne haldeyim bir bilseniz. Zaten o çorapları giyene kadar zar zor giydim. Şimdi bir de çıkartması var bunları. Nasıl çıkartacağım bilmiyorum. Bu video bu kadardı. Yani bu kadar çabuk pes etmeyi düşünmüyordum. Yani pes edeceğimi düşünmüyordum. Ama gerçekten ayağım çok acıyor şu an. Hani hissetmiyorum bile. Üst üste geçmiyor artık, çoraplar giyilemeyecek halde. Bu arada arkadaşlar Emin'in kanalını yukarıdan şuradan bir yerden ulaşabilirsiniz. Beni sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki video ne olmalı sizce aşağıya yorum olarak yazarsanız sevinirim. Bu videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve eğer çok paylaşmak isterseniz de <laughs> paylaşabilirsiniz, yani hiç sıkıntı değil. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Emin'in kanalına gitmeyi unutmayın. Bay bay.
And hide, 'cause undercover he's gonna save my life like Superman. Where do the good boys go to? Hide away, hide away. I'm a good, good.